İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar, girişi Combat'ın evinde çekiyorum çünkü giriş çekmeyi unutmuşum. Sayın editörümüz dedi ki ne oluyor lan? Emir, ben bu videoyu nasıl editleyeyim? Giriş yok. Dedim ki reis çok haklısın. O sebepten dolayı girişi burada çekiyorum. 36,5 numara ayak. Bu videoda Platinler vs Immortal'lar izleyeceksiniz. Biliyorsunuz ki ben izleyici modunda bütün oyuncuların pozisyonlarını ve yerlerini görebiliyorum ve Platinlerin takımında, onların voice chat'inde Immortal'ların bütün infolarını ve nereye gittiklerini bütün taktikleriyle beraber Platinlere anlattım. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. 40.000 aboneye doğru gittiğim bu yolculukta abone olarak destek olursan çok sevinirim ve her gün Kick'te canlı yayındayım. Linkimi de aşağıda, oradan da takip ederseniz süper olur. Şimdi hiç bekletmeden hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet dostlar, beni duyuyor musunuz şu anda?
Evet.
Bak direkt size ne alacağınızı ben karar vermem.
Duyuyoruz duyuyoruz abi. Şimdi alalım.
Her şeyi siz karar veriyorsunuz. Ben size karşının hero'larını bile söyleyeceğim. Bir tane Jet var, bir tane Yoru var, bir tane Clove var, Kayo var ve Neon var. Ona göre tercih yapın.
Ya muhtemelen onlar Cypher alacağımızı tahmin ettikleri için alıyorlar zaten de.
Aa, KO bu arada KO'yu ISO'ya döndürdü ha.
Sürekli pick yani.
Öyle bir şey yapacak.
Abi bir şey soracağım.
Savunucuyuz, iki gözcü mü başlamayı düşünüyor?
KO yerine Reyna aldılar.
Hala onun bug'ı devam ediyor mu?
Savunucu
4 entry'ler beyler. 4 entry'ler, bir tane de smoke'ları var.
Hı.
O zaman Cypher'la Killjoy iyi olur bence. Zaten gidecekleri side'ı biliyoruz.
Cypher kill alalım.
İkisi beraber kurulursa mantıklı.
İki sentinel mantıksız olur ya.
Savunucuyuz.
İki sentinelle olmaz. Saldırıda ne yapacağız?
Bak Yoru olduğundan dolayı ben Yoru A side'da derim. Hemen ışınlanır. B side'a girer, tamam mı? Yoru'ya ayık olun. Yoru'ya kafa karıştırmak için almış olabilirler. Allah'tan Bind seçmediler bu arada. Ben onlara söyledim Bind seçebilirsiniz diye. Çünkü ne yapıyorlardı biliyor musun bu videonun konseptinin karşısında? Şey yapıyorlardı. Mesela Bind'da A'da başlıyor. Hızlıca teleporta atlayıp B'ye gönderiyor. Ben A'da stack yapıyordum falan takımı. Dostlar zaten hero seçme ekranından ve başlıktan da anlamışsınızdır. Platinler Immortal'lara karşı oynuyor ama ben Immortal'ların bütün infolarını vereceğim Platinlere. Platinlere dedim ki size Discord'dan ekran da açabilirim. Yan ekranınız falan varsa bakın ama yan ekranı olan yokmuş. O yüzden ben direkt info vereceğim. Evet beyler, geldim.
Sonra direkt
Hepsi A'da stack.
Abi beyler İkolojik abi unuttuk. İnfo verecekti zaten.
çözecek zaten.
<laughs> Short'tan 3 geliyor.
3'e 2 daha.
A main'de 2 var. Haberiniz olsun. 3 short, 2 A main.
Short hızlı giriyor.
Şöyle bomba atsam oraya. Pikleyemez herhalde.
Helal.
Ya soluma geçmiş ya.
Nice. Side içi. Helal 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 size.
Helal.
Evet arkadaşlar.
Ben bir baktım 3 kişi gördüm.
<laughs> Bugün ghostçuları anlayacağız. Hadi let's go. Yayında da beni ghostluyorlardı.
Yanlışlıkla vurdum ha.
Zevkliymiş ha.
Nereye gidiyorlar abi?
Şu anda B arkası, Spike B arkasında 2 tane de top mid'de takılan var.
Bence B oynar bu sefer.
3 tane de pardon.
Ben B'ye direkt smoke atıp başlayacağım beyler.
Spike B arkasında, top mid'de 4 kişi.
Ben şuraya bomba atsam şuradan.
Spike da top mid'e döndü bu arada. Fake vermeye çalışıyorlar şu an bana.
B arkası boş o zaman.
Aynen, B arkası bomboş. Pushlu oradan. Hepsi short'a döndü.
Birisi B arka.
Hepsi short'a döndü. A'ya girecekler hızlı.
Geliyorlar. Girdi girdi, gel gel gel.
İki düşürdüm.
Biri A main'de.
Gösterme, main'de var, main'de var.
Main'de.
Main smoke'lu.
Eğimi en iyi olan kaldı ha. Top mid'den aynen, top mid'den dönüyor.
Spike nerede abi şu an? Spike nerede?
Short'a doğru gidiyor.
Spike önde mi abi?
Spike arkanda, Clove'un arkasında, Clove'un arkasında.
Spike kısa mı siz?
Oha.
Ne yapıyor?
Beyler piklemeyin.
Oho!
Oha.
Beyler ama bakın arkadaşlar.
Abi bu muydu
<laughs>
Ya.
Radiant'ta çıkan?
Evet, Radiant'a daha önce çıkıp düşen bu.
Evet. Ben dedim oğlum bu adamda bir şey var.
Çok güzel atıyor.
<laughs>
Meğer smoke'um uzanmıyor da. Main'e smoke düştüm. Başka smoke kalmadı.
Jett'in canı bir bu arada.
Hepsi A'da. Ya
Jett'in Yoru'nun canı bir. Öyle söyleyeyim size.
Short var mı?
Çok güzel. Jett'in canı da bir. 85 vurdum ben ona.
helal. Anti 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 anti. B'de stacklar, bir kişi A arkasında, haberiniz olsun.
Cypher kalsın o zaman A'da.
Tamam. O da B'ye geliyor mu? Bana numara çekiyor bunlar.
Kanka B'yi kapatıyorum.
<laughs> B'de ama B'de 4 kişi var.
Cypher sen kal bence.
B'yi kapatayım mı?
Abi Yoru'nun TP'si var mı?
Var var.
Yok.
Vardır.
Başka sayda.
Bakayım, görmüyorum onu.
Sage'in wall'u kırılınca smoke'a düşeceğim.
Ne ara geçti o oradan?
Nice.
Spike B'de düştü.
Side içinde, side içinde, side içinde.
Site içinde bu arada. Site içinde.
Abi adam uçuyor, bu nasıl bir Reyna ya?
<laughs> Peekleyecek, sana peekleyecek.
Kör atıp oynayın Breach'in körüyle.
Markete doğru yürüyor.
Görün mü? Görün mü?
Yavaş yavaş yürüyor. Kaçtı.
Ben körüm.
14
Peek bekliyor hala.
Beraber pikleyin.
Helal.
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 Helalsin lan.
<laughs>
Ben Reyna'ya geçmiştir diye beklemedim. Bir baktım geçmiş adam oradan.
Beyler tek smoke çekebiliyorum bu arada.
Onu ben bile kaçırdım, öyle söyleyeyim sana. Reyna'yı arıyorum minimap'te.
Ben de Reyna'ya baktım çünkü az önce içerideydi.
<laughs>
Bir baktım şuraya geçmiş. Köşeye yakına geçmiş. Abi bu tür nerede onlar?
B'ye geldiler yine. Pardon. Ben arada bir dalıyorum. Pardon. <laughs> Bana sorun. Tamam.
Sage önce ben smoke atıyorum kanka.
Mid'e geliyorlar.
Ondan sonra.
Birden B'yi fakelediler. Mid yaptılar. Duvarı kırıyorlar. Hepsi mid. Hepsi mid. Beşi de mid'de şu anda.
Hala 5'i de midde. Sage'e gelecekler.
Evet beşi de.
Ama.
Cypher senin oyunun mu kasıyor?
Evet.
Oh, yanlışlıkla Jackson'ı vurdu arkada. <laughs> Ne yapıyorlar biliyor musun?
Şunu anlamışsın.
B arkası gibi gösterip bir anda farklı yere koşuyorlar. Bana da fake vermeye çalışıyorlar. A arkası biriktiler.
Ya
5'i de A arkasında. Execute oynamaya çalışıyorlar.
20 de
5'i de A arkasında. Bir tanesi mid'e döndü.
Neon hızlı girdi.
Nice.
Öldü.
Ve bir short geldi, short geldi, short geldi.
One HP short.
Reyna 86 vurdum.
140.
Spike B'ye dönüyor.
Reyna 86 yedi.
NT.
Ha, Judge'la vurmaya çalışıyorum.
B'ye gidiyorlar. Bir kişi A arkasında, Nivsu A arkasında Jet. Mid'den dolaşabilir, haberiniz olsun. Gerisi B'de stuck. A fakeleyecekler. Bak Yoru klonunu TP Smoke şeyle beraber A'ya bıraktı. Spike'la beraber A'ya bıraktı. Mid'de şu an 3 kişi var. Reis sendeler.
Ya piklemez diye düşündüm. Pikliyor. Direkt pikliyorlar.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Cypher dön. B'ye girecek bunlar.
60 euro.
Cypher hepsi önünde. NT.
<laughs> Vuramıyorum.
Beraber oynayalım. En azından 4 kişi beraber oynayalım. Çünkü çok iyi giriyorlar 5 kişi.
Onlar direkt iki kişi birden pikliyor bir kişiye.
Evet yani şöyle bir şey var.
Evet.
Zaten yerlerinin bilindiklerini bildikleri için hiç shift oynamaya çalışmadan aynen direkt aim avantajını kullanmak istiyorlar.
Birebir kalmak istemiyorlar direkt.
O yüzden beraber oynamazsanız kaybedersiniz.
Abi nerede?
Evet Reis sen de gelsene kanka. Abi neresi?
A arkası, B arkası Spike dağınıklar. Her yerde adam var şu an. Her yerde. Mid'de, B-Link'te, A'da.
Ben B site'da kalacağım ne olur ne olmaz.
Bridge senin üstündeler. Sendeler Bridge. Cypher main'de adam yok. Rahat oyna. Hepsi 4 short oldu.
Nice ulti.
Abi Spike nerede şu an?
Spike B'ye gidiyor. Spike B'ye gidiyor. Reis.
Reis sen kal. Main smoke'lu.
Mid'de iki kişi var.
Mid var.
Clove içinde, içinde, içinde Clove.
Oha.
Market bir kişi. Side'e girdi hepsi.
Mid önüm var mı?
Cloud yanıyor.
İkisi de side.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Side.
Bu taraftan.
Backside'da. Bekleyecek.
Bir canı var.
80 vurdum.
Helal.
Helal.
Helal be.
O değil de ben ne güzel life game atıyorum ya.
<laughs> Elinize sağlık.
Neredeler abi?
A arkası. Spike ama base'de bıraktılar. Şu an ne yapacaklarını bilmiyorum. A arkasında 4, B'de bir kişi var.
Arkası kaç?
Reyna B'de.
Ben arka A'ya gidiyorum o zaman.
Biri Sage mi kalsın? Biri kalsın B'de. Short var mı abi?
Ben kalıyorum.
Short geliyor.
Oha Odin almış bunlar. Odin de tarıyorlar burayı.
Map'e dağıldılar yine bu arada.
Sis atıyorum.
Short atıyorum var ya.
Spike B arkasında. Mid geliyor Sage senin üstüne. 3 kişi mid. Breach önünde.
Kanka ben bu smoke'a giremiyorum mu?
Helal Breach.
Tamam.
Clove önünde, önünde, içinde var.
Abi smoke var mı?
Market mid'de stuck kaldılar. Clove arkandan gelecek. Tam sağındaki duvarda Clove. Orada aynen. Göreceksin, peekleyecek sana.
120 Claw can aldı.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Cypher yaptım bunu. İki kişi double peek'e çıkıyor. NT.
Ya bir de FPS drop yiyorum. Niye böyle oldu?
NT, NT, NT. A arkası. Spike A arkası.
Buradan bir kayıt yapsana
B var mı abi hiç? Ona
Bir
kanka.
göre ben B tutayım.
kişi B var. Bir kişi B var. 4 4A 1B.
Info var şuradan.
Her zaman bir kişi diğer side'da bırakıyorlar. Short'tan da gelecekler bu
Adamı göster.
Cypher smoke istiyor mu atmayayım mı kanka?
arada. Cypher önünde.
Var.
Short geldi. Koşuyor. Short koşuyor. Breach sende. 3 short var şu an.
Main'i hiç yok mu abi?
Sage sana yaklaşan iki kişi var. Sage senin üstünde. Reis sendeler.
Bomba!
Aa nasıl?
Kalan son oyuncu.
Aa nasıl görüyorum ya?
Tertemiz.
Abi çok akıllıca oynuyorlar. Dağınık oynarlarsa toplu oynayamazsınız. Aim fight'ta kazanıyorlar.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Çok akıllıca oynuyorlar. <laughs> Tak yapmıyorlar, dağınık oynuyorlar. Şu an bak B arkasında iki kişi, A arkasında iki kişi, mid'de bir kişi var beyler. Reyna mid'de, short gelebilir. A girdi. A side içine girdi. Spike B'de ama Spike B'de.
Burada var. Burada var.
Vur onu. Helal.
Helal.
Spike hala B'de.
Beyler short da var.
Helal lan.
Geçti geçti. Şey.
A var ha.
O klon, o klon, o klon.
Ata.
Helal. Spike'ı düşürdünüz. A'da.
Sage ben can istiyorum var mı kanka ya?
Last 2 A'da. Bak Heaven.
Ata jet, Ata jet.
A Heaven. Beyler duyuyorsunuz beni? A Heaven.
Sage
Kanka
Clove önüne geliyor.
can var mı?
şey Raze'e attım.
Tamam ben ha tamam.
Mid'e markete doğru kesiyorlar şu an.
Spike bizde mi?
Bizde bizde.
Bizde.
B main'de.
Spike bizde bizde burada.
Tamam açılmayın.
Şu an sizin base'inizdeler. CT'den geliyorlar.
Abi benim burada var mı B side şeyden?
Geliyor geliyor geliyor.
İkisi de CT. Çıktı smoke'tan.
Ya niye sual aim fight'e giriyorum cidden ya.
Reis sana geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ölmedi ha.
Kalan son oyun.
Side.
Spike aldı, plant alıyor. Alıyor alıyor, şu an alıyor.
Spike yerinde.
70 vurdum. Helal.
Helal lan.
Helal. Zor değil mi? Immortal'a karşı oynamak.
Vallahi ya.
Peki daha mı kolay bekliyordunuz, daha zor mu bekliyordunuz?
Bir tık daha zor bekliyordum.
Vallahi benim beklentim yoktu.
Ben de daha zor bekliyorum.
Benim de beklentim yoktu da böyle olacağını biliyordum zaten.
Bu yarının son
Oha.
A'ya geliyorlar.
B boş o zaman. Ben direkt A geliyorum.
B'de Yoru var
Çekilin
Sen
da Clove'u
yolumdan, ben
smoke istiyor
bıraktı.
kaçar.
musun Cypher? Atıyorum kanka direkt.
At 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 at.
Short geliyor.
Atıyorum.
Bridge haberin olsun.
Hadi hadi hadi. Gözlerini kapatalım.
Çok
Bridge gel beraber cross tutalım short'a.
Ya!
Gözü geldi.
geldi geldi.
A site girdi. Short da girdi.
Ben lütfen.
Şu an hep side için Nivsoa Heaven'a pushluyor.
Helal.
Heaven'a pushluyor. Arkanda Bridge. Şimdi beyler size söylüyorum dizilimleri, tamam mı? Yoru A'ya TP'sini bırak, B'ye TP'sini bıraktı. İki kişi A side'da, iki kişi B side'da duruyor.
Bir kişi nerede?
O da short'ta. Short var bir tek.
At silahını.
Pushluyorlar. B'yi pushluyorlar.
Bakalım.
B-Link'ten bakacaklar. Solunuz geldi. Sol sol sol.
Koş koş.
Aynen. T-spawn var. T-spawn var. Koş arkaya koş.
Pushladı pushladı.
Arkaya koş. T-spawn var.
Birini vurdum.
Can lazım bana.
Tamam, B boş. B boş. B boş.
Bana can lazım.
Arkanız geldi.
Gir gir.
Arkanız geldi.
Tamam arkaya bakma, arkaya bakma, gel.
Koş koş.
B site boş. B site boş.
Sis atıyor.
Git sayda.
Tamam koştum. Yoru'nun
Gir gir gir.
Kapat da kapıyı.
TP'si var mı?
Şu an bak size
Otur
Direkt vuruyorum beyler.
söyleyeceğim.
sayda, otur sayda, gel otur sayda.
İki kişi, iki kişi tamam mı?
Daha hazır değil.
Gel geç backside'e kanka.
Main'den geliyor. Bir kişi market.
Reis. Geç kanka şuraya.
Şuraya smoke var mı?
Pikleyecekler. Solu.
Geldi.
Eseğliyorum.
Gençleştim resmen.
2 2.
Clove love, Clove love.
Kalan son oyun.
Aa eğime bak.
Helal be.
Helal size be. Helal size.
Ulan ne güzel sars.
<laughs> Çanakkale yazıyor. Bir dağılsınlar, infoyu vereceğim size. Mid'de 1, short'ta 1, A'da 2. Diğeri de B'de.
A'ya aslında şu smoke'larla sarslarla girdik beyler. Gel.
Nivsa main'den pikleyecek. Main pikliyor. Kaçtı.
Attı deşini.
Smoke içi var.
Aa.
Smoke içi var. Tamam, çıktı smoke içinden.
Para smoke para.
Reis buraya varsa C atabilir misin şöyle sekmeli?
Çıktı çıktı. Çıktı çıktı, smoke içinden çıktı.
Yok ki C'm yok, alamadım işte. O yüzden dedim ya şey almayayım diye.
Hepsi stuck ha. A'da hepsi stuck şu an.
Dönsek mi?
O zaman B'ye dönelim direkt.
Dön o zaman, dön dön.
Direkt B'ye dönün. Siz dönün B'ye, ben gelirim.
Tamam, şu an mid'e aldılar. Bak arkanız geldi. İki, şu an biri mid'de. Yoru size pikleyecek. T-spawn var.
T-base T-base. Gel gel gel.
Sage can var mı?
Yorunun canı bir. Yorunun canı bir. Yorunun canı bir.
Helal.
Arkaya oyna gel.
Yoru'da Vandal var. İsteyen alsın. Alabilecek az.
Tamam, mid'e geldiler. B-Link haberiniz olsun. Clove sağın. Clove sağın. Main geliyor.
Low HP, low HP. 140 vurmuşum.
Dön A'ya dön. A'ya dön.
Sağınıza dikkat, sağa dikkat.
Üçü de karşında. Üçü de karşında, A'ya dön.
Benim canım yok.
Reyna low HP ya. Q'su.
Abi mid var mı, ben lurk atayım.
Mid var, mid var. Reyna short'tan kesiyor, haberin olsun. Reyna short'tan ince kesiyor.
Beyler ben short'a smoke'unuzu düştüm.
Süper. Git kur.
Biri arkamız.
Plant al.
Önünde Clove, önünde.
Kur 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 kur.
Helal.
Short'ta tek başına.
Çok iyi.
Breach skill'lerini kullanabilirsin.
Short'a smoke'umu gene düştüm.
Reynat.
Smoke içi.
Q'un var. Patlatabilirsin.
Helal.
Helal takım.
Oğlum ben var ya ghostlasam çok iğrenç bir insan olurmuşum bu arada.
Bence de.
<laughs> Şu an B'de iki kişi var.
Direkt insta atıyorum beyler, koşalım.
Beyler short'ta pikleyen var.
Attım. Nice be oğlum. Gel.
Helal.
Gel koşalım.
Vurdum entry'yi koş.
Mid. Üçü de mid. Üçü de mid.
Allah.
Ya.
Yorum bitti ya.
A boş. A bomboş. B link var. Arkanız geldi. Arkanız, arkanız.
Kanki koru.
Arkamda var face.
Solun.
Helal.
NT. A'da 3 kişi var.
Bridge çekebiliyorsun değil mi kanka sen? Diğer ele.
Çekebiliyorum çekebiliyorum.
A'da 2 kişi oldu.
Ama ben de çekebiliyorum böyle.
Bir Reyna döndü. Şu an A site bomboş. Direkt koşun.
Kanka birimiz çift mi oynasa? Lurk.
Direkt koşun A site'a. Direkt koşun.
Tamam gel.
Clove short'ta. Bir tek Clove short'ta. Site'ın içi bomboş, retake'e bıraktılar.
Al plant al.
Heaven peekleyecek. Heaven peekledi.
Kapadım kapıyı, kapadım.
Patladı.
Çanaz Reyna. Allah 105 vurmuşum ya.
Ne yaptı la o?
Adam belasını attı.
Kanka short'u direkt sarsacağım pikleyin.
Bak markette bir kişi var. Short'tan peekliyorlar.
Ay smoke shot yok.
Smoke içini tarıyorlar. B site boş şu an.
Short'u smokladım.
Az spike bizde.
Mid, hepsi midde. B side'a geldiler geri. İki kişi. Neon'la şey market tarafından bakıyor size. Arkanız var.
Arka.
Arkaya piklek bir
Helal.
Helal.
yandan.
A bomboş şu an. Mid.
A dönelim o zaman direkt, ne diyorsunuz?
Aynen bak middeler, middeler.
Beyler benim bir tek B'ye smoke uzanıyor bu arada. Ha giderseniz smoke yardımı yapamam.
Şey Heaven'a geçti.
Al plant.
Heaven'a dikkat
Tamam, diğerleri de geliyor. Heaven 1. 3 Heaven.
Kanka taradın orayı.
3 Heaven.
Çok iyisiniz.
Lan nasıl bakıp vuruyor bir anda ya?
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
NC.
Ent ve.
NT. Elinize sağlık, elinize sağlık. Tamamen şey ya, yani hani aim fight'a düşüyorsunuz.
Ağlamayana radyanit yok.
O da çok normal. A side'da hızlı oynayabilirsiniz. Zaten sentinelleri yok. A'da tek başına Yoru var ama ayrı take'e salacaklar muhtemelen. Main'den peekleyen yok.
Abi side'da mı?
Yok.
A'daki.
Yok, main'den peekleyen yok.
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Şu an şey, bir tane A'da var, o da short'ta.
Tamam.
Tamam.
Girerken short'a atacağım. Breach ultini Heaven'a falan atarsın kanka girerken.
Gizlice bakmak yok.
Haydi girelim mi?
Tamam, hepsi retake'e saldılar.
Plant'ayım.
Heaven.
Gittim mi sandınız?
Kanka sen de sarstım ama.
Helal. Short, short geldi, short geldi.
Al. Helal.
Ayakta kalan son.
Neon Love.
NT, NT.
Ya görmedim ki. Çok kör kaldım.
Okay. Abi B main açılırsa söyler misin?
B main açılıyor, açılıyor.
105. Jett 1 HP.
Spike B'de düştü.
Spike orada kaldı.
Ya ama bu nasıl vuruş bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya baksana adama.
Tertemiz. Savunucular kazandı.
Body attığı yok herifin.
<laughs> Ellerinize sağlık dostlar. Ellerinize sağlık.
Tamam.
Gayet güzel oynadınız bu arada. Yani karşınızda Immortal 3, Immortal 2 adamlar var. Yani çok normal bu arada kaybettik diye üzülmeyin. Elinize kolunuza sağlık. Dostlarım bu videoda bu kadardı. Skor tablosu da bu şekilde. Bir beğeninizi bir de yorumunuzu alırım. Bir de platinlerden yorum alayım. Nasıldı? Beklediğiniz gibi miydi? Daha zor muydu?
Zevkliydi abi. Şu
Beklediğim gibi çıkmadı ya. Ben daha zor bekliyordum.
Allah Allah, daha zor bekliyordum.
bir tek şu üstteki iki arkadaş çok zorladı abi.
Ha.
Diğerleri aslında o kadar da iyi oynamıyordu bence.
Bu arada Immortal'lardan bir tanesi 3 vurmuş. <laughs>
Abi bir şey diyeyim mi bak.
Ben vallahi adam vurabileceğimi düşünmüyordum.
Bence o boostlanmış gibime geliyor ya.
16 kill aldım.
Efendim, bir daha söyle.
Onunla çok aim fight'a girdim. Ben Yoru'yla çok aim fight'a girdim.
Aha.
Winledim de. Bence boostlanmış gibi de.
Öyle mi? Ya bilmiyorum, ben o kısmına karışmam. Ben hani herkesin skor geçmişini, işte rank geçmişini vesaire alıyorum. Hani bir şekilde beni kandırıp geldiyse o onun bileceği iştir. Belki de heyecan yapmıştır, bilemeyiz. Neyse dostlarım, dediğim gibi bu video bu kadardı.
O da olabilir.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.